Bazen bir ağaç, bir liderin doğaya olan sevgisini ve insanlığa bakışını anlatır. bin dokuz yüz otuzlu yılların başlarında Atatürk Yalova'da deniz kenarında yürüyüş yaparken çok beğendiği bir araziyi görür. Yanındakilere döner ve buraya küçük bir köşk yapalım der. Hemen projeler hazırlanır, ustalar çalışmaya başlar. Ancak köşkün yapılacağı yerde büyük ve görkemli bir çınar ağacı bulunmaktadır. Yapılan planlara göre köşkün inşası için ağacın dallarının kesilmesi gerekmektedir. Mimarlar Atatürk'e durumu bildirir, dalların kesilmesini önerirler. Fakat Atatürk buna kesin bir dille karşı çıkar. Dal kesilmeyecek, bina kaydırılacak der. Bu söz üzerine mühendisler yeni bir çözüm arar. Köşkün temeline ray sistemi kurulur ve büyük bir dikkatle yapı birkaç metre yana kaydırılır. Böylece hem köşk yapılır hem de ağacın tek bir dalına bile zarar verilmeden doğa korunmuş olur. Bugün Yalova'da hala o köşk ve o ulu çınar ağacı ayakta durmaktadır. Bu köşk, Yürüyen Köşk adıyla anılır. Yalova'yı ziyaret edenler hem bu ilginç hikayeye tanıklık eder hem de Atatürk'ün doğaya olan derin saygısını bir kez daha hatırlar. Bir dal için bir köşk yer değiştirmiştir. Çünkü Atatürk'e göre doğaya gösterilen saygı insanlığa gösterilen saygının bir parçasıdır.